Altında harika kurabiyesi, üzerinde de muhteşem brownie var. Yani brownie ve cookie birleşti, ortaya brookies çıktı. 2 yemek kaşığı tereyağı ile 2 paket bitter çikolatayı, yani 120 gram bitter çikolatayı benmari usulü eritiyorum. 3 yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı esmer şeker, bir tane de yumurta, bir portakalın kabuklarını rendeleyeceğiz. 1,5 su bardağı da un ilave ediyoruz kurabiyeye. Birazcık şöyle parça çikolata koyacağım. Güzelce yaydırıyorum. Brownie kısmına geldi 3 tane yumurta, yarım su bardağı da yine esmer şeker katıyorum. Eritip soğuttuğumuz çikolatayı da ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı da kakao, yarım su bardağı da un. Kurabiyenin üzerine de brownie karışımını döküyorum. 160 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına veriyoruz. Altında harika cookie, üzerinde yoğun çikolatalı brownie. O kadar lezzetli.